Salihlerden bir kimse çok fakir olup dünyalık hiçbir şeye malik olmadığı için, ailesi, bu hale nasıl sabredelim? Cenabı Hak'tan bir miktar dünyalık istesek olmaz mı, diye, gece gündüz efendisi ile münakaşa edermiş. Nihayet o salih zat da dua eder ve duası kabul buyurulur. Bir de ailesi bakar ki evin köşesinde, altundan bir kerpiç bulur ve hemen efendisine getirir, ihtiyaçlarımızı karşıla diye verir. Efendisi o gece rüyasında görür ki, cennette altundan bir köşk içinde bulunuyor. Lakin köşkün bir kerpici eksik olduğu için güzelliğinde bir eksiklik vardır. O kerpiçin ne olduğunu sorunca, dünyada sana verilmişti, derler. Uyanınca hemen bunu ailesine anlatır. Kadın da dünyayı istediğine pişman olur. Efendisi tekrar, Ya Rabbi, bana dünya gerekmez. O kerpici geri yerine gönder, diye dua eder. Bakarlar ki, evin köşesinden kerpiç kaybolmuştur. Hadis-i şerifte buyurulmuştur ki, bir kimsenin dünyada yediği lokmanın karşılığı, ahiretteki hissesinden eksilir.